Herkese merhabalar. Ayrıca hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. İlginçtir. Plüton'un kova geçişiyle birlikte Ramazan'ın ilk gününe denk gelmesi bence çok değişik bir gün, enteresan bir gün. Astroloji zaten çok enteresanlıklar taşır. Her zaman ben incelediğim haritalarda bu da mı diye çok söylediğim olmuştur. Plüton'un kova geçişiyle birlikte de artık eskiyi bırakıp yeni bir gündeme geçmiş olduğumuz bir gün yaşıyoruz. Tabi bu Ramazan'ın başlamasıyla birlikte de daha çok belki inançlar konusunda da dönüşümler yaşayacağımızı temsil ediyor olabilir. Ayrıca ayın Koç burcunda olmuş olması bugün günün çoğunu akşam saatlerine kadar hızlı, fevri, koşarak, koşturarak geçireceğimiz bir gün barındırıyor. Daha sonra akşam saatlerinde ay Boğa burcuna geçiyor ve yemek istediğimiz, yeme isteğimizin arttığı, belki daha çok kitap okumak, dinlenmek, keyif yapmak gibi gündemler yaşayacağız 2,5 gün boyunca akşam saatlerinden sonra. Ay ilk kuzey ay düğümüne kavuşuyor arkadaşlar ve biz hedeflerimiz 2,5 gün boyunca hedeflerimizi gerçekleştirmek, belki hedef belirlemekle ilgili gündemler yaşayabiliriz. Ufak da olsa hepimizin hedefleri illaki vardır. Bu konularla ilgili hedef belirlemek isteyebiliriz. Daha sonra Ay Juno'ya kavuşuyor ve Juno'ya kavuşmasıyla birlikte eşimizle, ortağımızla birlikte güzel vakit geçirmek, güzel gündemler yaşamak isteyebiliriz. Keyif çıkarmak, ortaklarımızla, eşimizle birlikte keyif çıkarmak gibi arzularımız, isteklerimiz olabilir. Daha sonra Ay Venüs'e kavuşuyor ve Ayın Venüs'e kavuşması ile birlikte biz daha çok ilişkiler üzerine, maddi gelirler üzerine, maddi konular üzerine arzular içinde olacağımız, duygularımızın daha çok ilişkilere ve maddiyata yatkın olduğu gün geçireceğiz. En son olarak da Ay Uranüs'e kavuştuğunda ise biz özgürlüğümüzü ilan etmek, daha çok hızlı olmak, atak olmak, belki de fevri olmak, hızlı hareket etmek gibi konularda belki kendi devrimlerimizi yapabileceğimiz, duygusal olarak devrim yaşayabileceğimiz gündemler yaşayacağız. 2,5 gün boyunca arkadaşlar. Güzel günlerden geçiyoruz, değişik günlerden geçiyoruz. Dediğim gibi bugün saat 15.13'te Plüton'un Kova burcuna geçişi var. Akşam saatlerinde Ay Koç burcundan çıkıyor, Boğa burcuna geçiyor ve Boğa burcunda birçok gezegen olduğu için Ay hepsine kavuşum yapıp sırasıyla burada değişik gündemler, hedeflerimizi belirlemek, ilişkilerimiz konusunda düşünmek, hızlı olmak üzere hareket edeceğiz. O yüzden değişik günlerden geçiyoruz. Zaten Mart ayı çok hareketli bir aydı ve hala devam ediyor bu hareketlilik. Satürn'ün burç değiştirmesi, Plüton'un burç değiştirmesi, Venüs'ün, Merkür'ün, Mars'ın burç değiştirmesi. Sırada Mars burç değişimine doğru gidiyoruz.
O yüzden hareketli bir ay, değişik bir ay, belki de çok fazla değiştiğimiz, dönüştüğümüz bir aydan geçiyoruz. Hepimize hayır getirmesini diliyorum. Ayrıca Ramazanınız mübarek olsun. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Beni beğeniyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız beni dostlarınızla paylaşın. Eğer benimle iletişime geçmek istiyorsanız, danışmanlıklar için, eğitimler için iletişime geçmek istiyorsanız veya sorularınız varsa açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oradan kolaylıkla bana ulaşabilirsiniz. Hepinizin günü güzel geçsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.